Herkese Bangladeş'ten selamlar arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Bangladeş'teyim ve Bangladeş'in başkenti Dakka'dayım şu anda ve bugün Bangladeş'teki ilk günüm. Bangladeş dünyadaki en ilginç ülkelerden birisi. Neden mi? Bazı özelliklerinden dolayı. Öncelikle dünyadaki en kirli ve en pis seçilen ülke burası. Yani şu anda dünyanın en kirli yerindeyim. Dünyanın en pis havasının solunduğu, en kötü sokaklarının olduğu yerdeyim. Ve etrafımda bu şekilde burada insanlar, sokakta yatanlar, uyuyanlar var. Burada yaşıyorlar, evleri burası ve burada da böyle çöpler her yerde var. Bakın şuradaki abimiz orada oturmuş, sanırım tuvaletini yapıyor galiba orada. Sokak ortasında. Burada bir aile burada yaşıyor. Ve gerçekten dünyanın en fakir olan ülkelerinden birisi. Burada ekonomi o kadar kötü ki halk da berbat bir durumda. Burada insanların günlük kazancı ortalama 1-2 dolar. Bazen de 3 dolar para kazanmak için bütün gün ağır işlerde çalışıyorlar. Zaten bunun detaylarını Bangladeş videoları serisinde size her şeyi detaylı olarak anlatacağım. Bir süre boyunca Bangladeş'te kalacağız. İkinci kötü özelliği ise Bangladeş'in maalesef ki fuhuş olaylarının legal ve serbest olduğu bir ülke burası. Kadın ticareti ve insan ticareti, yani kısacası bunların hepsi serbest. Maalesef böyle kötü bir ülke ve burayı keşfedeceğiz. Bakın işte bulunduğum sokaklar, ortam böyle. Şu an amaçsızca dışarı çıktım. Sokakları beraber keşfedeceğiz ve hayatın bir diğer ucunu, farklı yaşantıları öğreneceğiz ve diğer bilgi ise bu ülke Müslüman bir ülke. Bangladeş nüfusunun %90'ı Müslüman ve dünyadaki en yoğun nüfusa sahip olan ülke burası. Türkiye'nin büyüklüğünün yaklaşık 5'te 1 kadar küçüklüğünde bir ülke ama nüfusu 170 milyon, yani Türkiye'nin 5'te 1'i küçüklüğünde. Sadece İç Anadolu bölgesini düşünün ve nüfusun Türkiye'nin 2 katı olduğunu düşünün. Sadece İç Anadolu bölgesinde Türkiye'de Türkiye'nin 2 katı milyon insan yaşadığını düşünün. Öyle yerlerdeyiz arkadaşlar. Bakalım hep beraber Bangladeş'i keşfedeceğiz. Bakın burada Bangladeş'te bir sokak berberi keşfettik. Burası bir berber dükkanı. <laughs> Hello, selamun aleyküm. Burası bir sokak berberi. Ortam bu şekilde ve burada abimiz saç tıraşı yapıyor. Bangladeş'te berberler bu şekilde. Burada da sanırım şehrin çöplerini attıkları yeri bulduk. Şuraya bakar mısınız? Nefes alamıyorum şu an burada. Bütün çöpler burada. İçeride de bir abimiz orada çöp topluyor. Nefes alamıyorum şu an. <coughs> Çok kötü.
Berbat. Yani Bangladeş'teki daha ilk bir saatim, gerçekten ülke çok kötü durumda yani. Bakın, bu gördüğünüz ise 3 tekerlekli bir bisiklet. Gördüğünüz gibi motor yok. Sadece pedal gücü burada da var ve burada da 4 tane daha var. 3 tane, 4 tane abimiz burada rickshaw kullanıyorlar. Selamun aleyküm. Rickshaw. Very good. Nice to meet you. <laughs> Bu gördüğünüz rickshaw arkadaşlar, bunlar aslında taksi. Yani az önce de size bahsetmiştim, burada ekonomi ve hayat şartları o kadar kötü ki burada insanlar pedalla bisiklette pedal çevirerek burada taksicilik yapıyorlar. Bay bay. <laughs> Güler yüzlü abilerimiz, bunlar taksi. Burada bir kişi, iki kişi, üç kişi bu taksilere binip gidebiliyorsun ve eşya da yükleyebiliyorsun. Buradaki rickshaw denen bu araçları kullanan Bangladeşli kişiler de sadece yani ayak bacak kuvvetiyle bisiklet çevirerek sizi istediğiniz yere götürüyorlar. Ve bunun karşılığında kazandıkları para, yani Türk lirası olarak söyleyeyim, 3-5 Türk lirası ve 1 saat 2 saat boyunca sizi götürüyorlar. Yani 2 saat boyunca sizi götürüyorlar sadece 5 Türk lirası 10 Türk lirası kazanabilmek için ve ne kadar ağır yük taşıyorlar. Yani motorlu da değil, bisiklet pedalı çevirerek, yani buradaki hayat şartları bu şekilde. Burada çoğu insanda da aynı şekilde burada iş yapanlar, mesela şurada gördüğünüz gibi kafasının üstünde abimiz eşya taşıyor. Burada taksi kullanacak paraları olmadığı için veya bu eşyaları taşıyacak araçları satın alacak paraları olmadığı için Bangladeş'te bunu sık sık görebileceğiz. Burada herkes kafasının üstünde eşyaları bu şekilde taşıyorlar. Ne kadar ağır da olsa hafif de olsa hep kafa üstünde. Bangladeş'te böyle bir olay var. Burada da rikşacı bir abimiz bekliyor. Yani taksici bu abimiz işte. Müşteri bekliyor şu an. Böyle yaşlı zayıf bir abimiz. Selamun aleyküm. How are you? <laughs> Burada abimiz ama bakın ne kadar mutlu, gülümsüyor. You are looking very happy. You are very good. Burada abimiz ise yaşlı, zayıf abimiz burada bisiklette pedal çevirerek taksicilik yapmaya çalışıyor. Yaşam Bangladeş'te çok zor. Hello. Selamun aleyküm. Burada da rikşacı, taksici abiler bayağı bir bekliyorlar burada. Bayağı kalabalıklar. Bu da şehir içi otobüslerinden. Bakın, bu da şehir içi otobüsü. Bayağı bir eski otobüsleri var burada. Bunlarla şehir içi seyahatleri yapılıyor. Yani buradaki en yaygın meslek taksicilik diyebiliriz. Çok fazla bu tekerlekli taksilerden var. Bakın otobüse bakın ya. Şehir içi otobüsler işte bayağı da varlar.
Şu ileride de bayağı bir taksici bekliyorlar. Anlaşılan burada rikşaya bayağı doğacağız. Bakın burada da polis abiler var. Polis bunlar da. Bangladeş'te neredeyse sokaklarda kadın görmeniz çok zor. Her yerde fazlasıyla erkek var ama kadınlar yok. Burada da bir kadın gördük sonunda. Yani kadın ve erkek ayrımcılığı Bangladeş'te çok ağır derecede hissediliyor. Yani kadınlar geri kalmış, erkekler daha üstün bir modda. Sokakta her yerde erkekler var, kadınlar yok. Yani söylediğim gibi zaten fuhuşun da serbest olduğu bir ülke. Duyduğum olaylara göre ki burada yaşayan daha önce insanların anlattığı olaylara göre burada o kadar iğrenç de olaylar dönüyormuş ki. Eyvallah. Yani böyle insanlar, hatta fakirlik o kadar diz boyu ki çoğu kişi hatta evli olduğu karısını bile genel evlere götürüp 1 dolar 2 dolar karşılığında karısını çalıştıranlar bile varmış. Bunu çok fazla yapıyorlarmış ve kız çocuklarını özellikle 11-12 civarı yaşa gelen küçük kızlarını genel eve götürüp çalıştıranlar bile var yani. Düşünün, 12 yaşındaki kızı tamam büyüdü artık deyip genel eve götürüp çalıştırıp baba da buradan para kazanıyor. Veya bunu yapmayan babalar ise, yani iyi niyetli olan erkek babalar ise, yani kızını genel evlerde çalıştırmayanlar da 12 yaşında çalıştırmıyorlar. 15-16 yaşına gelince, yani yine 18 yaşının altında evlendiriyorlar. Tabii ki evlilik yaşı Bangladeş'te de 18, yasak. 18 yaşının altında evlendirmek. Sahte belgelerle falan filan bir şeyler yaparak kızlarını da evlendiriyorlar. Böyle yani iğrenç bir sistem var burada yani, anlatılacak bir şey yok söylenecek. Yani bakın mesela rastgele yürürken ki denk geldim bir yer. Burası bir park. Bakın normalde parkta ne yapılır? Yürüyüş yapılır, temiz hava alınır değil mi? Ama parka bakın. Ne kadar pis ve çöplük içinde, ileride her yer çöp kaynıyor her yerde. Yani böyle bir ülkede insanlar 1 dolar 2 dolara çalışırken karısını da küçük kızını da değerlendiriyorlar. Çalıştırıyorlar fuhuş olarak ve buradan para da kazanıyorlar. Böyle bir ülkedeyiz yani. Bu şekilde yani konuşmak istemezdim ama ülke bu. Bu olaylar nasıl oluyor peki? Çoğu yerde tabii genel evler de bulunuyor. Dakka şehrinde, başkentte. Tabii genel evler dışında bunu özel olarak evlerinde yapanlar çok var. Genelde evinde yani. Adam evine müşteri çağırıyor bir adam. Al diyor karımı kızımı falan filan yani. Hani böyle bir ülke yani. Tabii ben daha gözümle denk gelmedim. Daha yaşamadım. Daha ilk günüm Bangladeş'te ama şu ana kadar duyduğum, öğrendiğim şeyler. Selamun aleyküm. <laughs> Yani insanlar burada çok garip. Öğlen saatlerini geçti, ben hala kahvaltı yapacak yer de bulamadım. Nerede yemek yiyeceğim bilmiyorum yani. Yok abi, yemek yiyecek bir yer bulamıyorum, güvenemiyorum. Yani sıkıntı, aç karınla dolaşacağız burada sanırım. Buradaki trafikte işte gördüğünüz gibi hep bisiklet taksiler, rişkalar yani. Buradaki trafik bu şekilde akıyor. Görüyorsunuz, bisikletten başka araç çok zor görüyoruz burada.
Sokaklarda durum böyle ve size çok önemli bir tavsiyede bulunacağım. Eğer bir gün Bangladeş'e gelirseniz ATM'den para çekemiyorsunuz burada arkadaşlar. Bir saattir bununla uğraşıyorum. Hiçbir banka para vermiyor. Bizim Türk banka kartları Mastercard veya Visa kartıdır biliyorsunuz. Son bir saatte 5 farklı ATM'ye gittim. Hiçbirisi para vermiyor. Buraya geldiğinizde başınız sıkışacak. Sıkıntı yaşayacaksınız ve size tavsiye vereceğim. Ya buraya nakit dolarla gelip havaalanında parayı bozdurun ya da sonunda Türk banka kartlarına para veren bir banka buldum. Tavsiyeyi veriyorum, eğer Bangladeş'e gelirseniz not edin. Bu bankadan para çekin arkadaşlar. Banka bu. Bu arkadaşımız da abimiz de sağ olsun burada bankada çalışıyor, bana da yardım etti. Selamun aleyküm. Thank you. Ve bankamız arkadaşlar, bankanın ismi UCB isminde bir banka. UCB. Böyle bir banka. Şöyle bir tabelası var. UCB yazıyor. Bir tek UCB bankasından sonunda 6. denememde para çekebildim. Bye bye. <laughs> Bye bye. Sonunda abi 5 kuruşsuz kalmıştım vallahi. Sonunda para çekebildim. Yani gelirseniz UCB bankasını kullanın ve yemek yiyecek bir yer buldum. Burada yemek yemeyi düşünüyorum. Şu ana kadar Bangladeş'te bulabildiğim en hijyenik ve en temiz olan restoran burası bulabildiğim. Burada bir yemek yiyebiliriz. Burada hamur işi yapıyorlar. Hello. Selamun aleyküm. What are you doing? I want to eat some things. Burada bir şeyler yiyelim. Hamur işi yapıyorlar burada. Böyle bir tezgahta kahvaltı yapacağım şimdi. Selamun aleyküm. Is it prata? Prata. Okay, how much one prata? Huh? 10 taka. 10. You give me 2 taka.
Finish.
Finish? Yapma be abi. Açız yapma. Bitti diyor. Prata finish? I'm hungry. I'm hungry. Bitti diyor abi. Tek yemek yiyebileceğim yer. Şöyle bir şey. This one? What do you have? What can I eat? Nothing? Okay brother, I'm going. Okay, I go. Okay, bye bye. Ah be abicim. Karnım aç deli gibi. Saat oldu artık, akşam olacak. Para çekmekle uğraştım. Bir saat parayı çektim. Tek dedim temiz bir yer bulduk dedim. Pek temiz de değil de neyse. Yemek yiyecek bir yer bulamıyorum. Gerçi burada da var bir yer. Burada ne satıyorlar böyle? Burada mı bir şeyler yesek? Hadi burada yiyelim bari. Bu galiba Prata. Selamun aleyküm. Kimse beni takmıyor şu an. Selamun aleyküm. Is it prata? Prata.
Ha? What is this name? Ha? 10 rupee. 10 taka. You give me two. Şifalı ellerinle ver iki tane abi. Yes, two, two. Okay. Aha. Two. Aha, two. Şifalı elleriyle abimin burada bir yiyelim ya. Şöyle oturalım buraya. Masamız da bayağı temiz ya, bayağı bir. Kapkara olmuş artık masa. Neyse, burada artık yiyeceğiz bir şeyler. Selamun aleyküm. Böyle bir esnaf lokantasına geldik. Ortam burada böyle. Oo, thank you, thank you, thank you. Abimiz bunlardan da getirdi ama bir de kaşık. Do you have spoon? Kaşık varsa valla var mı kaşık? Spoon. İngilizce de anlamıyorlar, o yüzden Türkçe konuşuyorum artık. Böyle ikramda da bulundular yanında. Ne olduğunu valla ben de inanın bilmiyorum. Kaşık falan yok. Elle yiyorlar tabii bunları burada. Ben kaşık istedim. Varsa getirecekler. Neyse, şunu bir deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş. Valla inanın bu yemeklerin ne olduğunu size anlatamıyorum. Çünkü ne olduğunu ben de bilmiyorum. Karın doyurmak için yiyorum. Hello, hello. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Burada da coconut satıyorlar. Bu ne böyle ya? Çok değişik şeyler var. Selamun aleyküm. What is it name? What is this?
Makna, makna.
Makna. Maknaymış o gösterdiğim şey. Very different. <laughs> I don't know what is it. Turkey.
You country?
Turkey.
Turkey.
Turkey. Yeah. Selamun aleyküm. <laughs> Eyvallah.
Assalamu alaikum. Aleyküm selam.
Eyvallah kardeş. Bay bay. Burada yollarda böyle ya. Vallahi kanalizasyon patlamış. Patlamış kanalizasyon. Bak şuradan fışkırıyor. Bakın bisikletle adam eşya taşıyorlar ya. Meyveleri, sebzeleri adamlar bisikletle taşıyorlar ya. Bak bak, adamlar her yerde buraya kanalizasyon patladı ya, sokağı temizlemeye çalışıyorlar.
Bir de şu sokaktaki kablolara bir bakar mısınız abi? Bakın. Şöyle bir normal yoldaki şu kablolara bakın. Ne kadar tehlikeli değil mi? Bakın her tarafından bir kablo çıkıyor ya. Şehir gerçekten çok fena. Yani şuraya bir yağmur yağsa, yıldırım çaksa veya şu kablolara bir şey olsa çıkacak yangını siz düşünün ya. Harbiden çok tehlikeli gözüküyor. Burada da ne yapıyorlar anlam veremedim. Çimento yapıyor burada abimiz. Burada kaldırım maldırım bir şeyler yapıyorlar. Yan tarafta da meyve sebze satıyorlar. Yiyecek satıyorlar. Böyle bir hijyensiz ortamda yani. Bakın burada böyle çalışmalar yapılırken bir yandan da yemek falan satıyorlar yanda da. Buradan toz uçan toz yani yemeğe konuyor. Ortam fena. Alo. Selamun aleyküm. Vallahi zor iş ya. Şu arkamdaki kişi de peşime takıldı. Beni takip edip duruyor, laf atıp duruyor. Ben gidiyorum takmıyorum. O geliyor harbiden. Hala takip edip duruyor beni. Hala beni takip ediyor abi. Vallahi burada her şey var. Bangladeş'te her şey normal abi. 100 metredir beni takip ediyor burada. Ortam böyle beni takip edip duruyor. Takip etme beni kardeşim ya. Vallahi burada turist görünce abi yapışıyorlar. Buraya gelirseniz dikkat edin gerçekten yani. Bangladeş normal bildiğiniz ülkelere benzemez abi. Bak hala takip ediyor beni. Geliyor hala oradan. Bakayım ben şurada duracağım bakalım. Yürümeye devam edecek mi? Yanıma gelecek mi? Duruyorum burada, bekliyorum şu an. O da durdu, beni izliyor karşıdan yine. Hala beni takip ediyor. Ben yürüdükçe o yürüyor, ben durunca o da duruyor. Vallahi üzülüyorum ama böyle insanları görünce ya. Bir küçük bir yemek parası verelim en azından ya. Bir yemek parası verelim abi ya. Vallahi içim acıdı ya. Vallahi içim acıdı. Ah kardeşim. Okay? For eat something. Okay.
Rice.
Rice, okay. Whatever you want. Okay. Bye bye. Bye bye.
Vallahi 100 metredir beni takip ediyor, dakikalardır. 100 rupi verdim. Az önce mesela benim yediğim yemeğin fiyatı 30 takaydı. Rupi diyorum ya, taka. 30 takaydı yediğim yemek. Bu arkadaşa 100 taka verdim. En sonunda da rice dedi. Rice da pirinç demek. Yani pirinç pilav yiyeceğim dedi. Afiyet olsun da. Abi yardım edemiyoruz. Hangi birine yardım edelim? Hani bir bizim de durumumuz zaten. Kuruşlarla geziyoruz. Hadi bizim durum iyi olsa da abi herkesin ihtiyacı var. Hangi birine yardım edebiliriz ki burada? Fakirlik had safha yani. Sıkıntılı yani abi. Her şey işte dediğim gibi buradaki şu taksiciler, insanların hepsi günlük 1-2 dolara çalışıyorlar. Thank you brother, thank you. Yani az önce benim verdiğim 100 taka için bütün gün çalışan insanlar var ya. Yani bahsettiğim o fuhuş olayları var. İnsanlar gidiyor kızını, karısını çalıştırıyorlar yani genel evlerde hayat kadını olarak. Ve karşılığında da 2 dolar, 3 dolar kazanıyorlar. Söylenecek söz yok. Lafın bittiği ülkedeyiz yani. Sözün bittiği ülke. Görün yani nasıl bir ülkede yaşıyoruz. Yani sadece Türk olmanız önemli değil. Dünyanın neresinden bir vatandaş olursanız olun halinize şükredin abi. Ha Türkiye'de doğmuşsun, ha orada, ha burada, ha şurada. Bangladeş dışında bir ülkede doğup büyüdüysen veya o ülkede yaşıyorsan haline şükret abi. Böyle bir ülkede doğup böyle bir şartlarda yaşamak da vardı. Hello. <laughs> Burası da bit pazarına benziyor ya sanki böyle. Küçük bir çarşıya geldik. Burada yer tezgahlarında burada ev araç gereç eşyaları satıyorlar böyle. İnce bir kalabalık. Dondurmacı bir abimiz. Şifalı Bangladeş dondurması. Bakın şurada yani yerdeki şu çöplüğe bakın. Kanalizasyon akıyor burada. Ve abimiz yanında dükkan açmış. Şurada kanalizasyon akıyor ya. Pis kokusu benim burnuma kadar geldi. Burada çalışıyor insanlar. Hello, selamun aleyküm.
Walaikum assalam.
Ne düşünüyorsunuz bu sokaklar hakkında dostlar? Sizlere bayağı bir sokakları gösterdim ki göstermeye de devam edeceğim. Buradaki hayat, yaşam, insanlar, sokaklar, yemekler, her şey. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin videonun arkadaşlar. Merak ediyorum fikirlerinizi. Burada da yolun ortasında bir kanalizasyon çukuru var. Ağzı açık, içinde kanalizasyon ve çöpler var. Bunun içine düşmeyin diye uyarı olsun diye bir çomak koyup, yaprak koyup kırmızı bayrak yapıştırmışlar. Valla kimin aklına geldiyse çok iyi yapmış. Valla kimin aklına geldiyse aklına sağlık. Vallahi bunu 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Buraya insanlar düşmesin diye böyle bir şey koymak. Helal olsun valla kimin aklına geldiyse ve buradaki elektrik kablolarına bakın arkadaşlar. Maşallahı var ya. Burada da çok güzel, pozitif, eğlenceli bir Bangladeş'te abi yakaladık. Süpersin abi ya. <laughs> What is your name? Money. Baba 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 baba. Hemen para istiyor bak. Money, money, money. No money. Dur. Ben çok sevdim bu adamı. Dur biraz kafa bulacağım. Biraz eğlenelim, biraz muhabbet edelim. No money abi. No money. Okay? Okay. <laughs> Abi çok iyi değil mi ya? <laughs> No money diyorum, para yok diyorum. Olsun, önemli değil diyor. Adamsın abi, ben seni çok sevdim ya. Burada rikşacı abimiz işte. Burada motorsuz pedal çevirerek tamamen bu yaşlı güçsüz haliyle burada insanları taşıyor. Gel seni taşıyayım diyor. Taksicilik abi, günde 20-30 Türk lirası kazanmak için bu zorlu işi yapıyorlar. Burada da diğer abimiz ekmek teknesini, yani rikşa taksisini orada yıkıyor şu an, temizliyor. Böyle. Okay. Yo, you stop, stop. I give you money but I want to walk, no problem. Yok abi, ben ömrümde hiçbir zaman rikşa taksi kullanmam çünkü vicdan yapıyorum. Böyle yaşlı başlı insanların beni böyle 20 lira için taşımasına göz yummuyorum. Tamam, veririm 10 lira 20 lira ama ben motorlu taksi kullanırım abi. Böyle taksi kullanmak istemiyorum çünkü adam böyle can çekişecek bu sıcak havada. Beni taşıyacak pedalla 10 lira 20 lira için gerek yok abi. Ben istemiyorum böyle bir iş. Neyse, diyeceklerim bu abi. <laughs> Thank you. Ve gördüğünüz gibi mesela burada da bakın çöp taşıyan bir kardeşimiz, çöpleri karıştıran yaşlı başlı bir ablamız, annemiz yaşında bir ablamız burada çöpleri karıştırarak hayata tutunmaya çalışıyor. Burada pedal çevirerek para kazanmaya çalışan bir dayımız. Bakın burada da yine pedal çevirerek taksicilik yapan bir kardeşimiz burada. Emekçilik, böyle para kazanmaya çalışıyorlar. Ablamız işte burada hayata tutunmaya çalışıyor bu şekilde işte. Ekmek parasını kazanmaya çalışıyor burada. Etrafımda mekan böyle işte. Herkes burada 1 lira, 2 lira, birkaç dolar para kazanmak için. Burada da kardeşimiz gülümsüyor. Selamun aleyküm. How are you? Ha, işte beni görünce mutlu olan insanlar. Boom. Nice to meet you. Bye bye.
<laughs> Ne, biri geldi selam verdi, diğeri geldi aldı onu götürdü. He, arabaya binip gidiyorlarmış. Gidiyor mu? Beni de götür bari. <laughs> Bye bye. No no, thank you, thank you, thank you. Gel arabaya bin diyor da. Eyvallah, thank you, thank you. Ha, bu taksiymiş ya, baksanıza. He. Taksiymiş bu ya, böyle taksi değil de dolmuş, taksi dolmuş sistemi böyle. Gel dedi de. Boş ver abi, yürümeye devam. Burası da sanırım bir pazar yeri olması lazım. Pazar yerine geldik. Burada elma, portakal gibi meyvelerden satıyorlar burada. Böyle bir pazar yeri arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Pazar yeri burası. Meyveler, sebzeler, sağlıklı ürünler burada satılıyor. Bakın abi. Şifalı meyveler burada. Satış yeri burası. Burada böyle ortamda pazar yeri yapmışlar. Pazar yerinde gezmeye devam ediyoruz şu an. Burada Bangladeş'in doğal kültürünü keşfetmeye çalışıyoruz. Yani bir ülkenin doğal kültürünü keşfetmek için pazar yerlerinde gezmek lazım. Burada en doğal şekilde insanları görüp tanıyabiliriz. Burada işte her türlü meyveler, sebzeler var ama her çeşit meyveyi, sebzeyi göremiyorum ya. Çok az sayıda var maalesef. Yani çeşitlilik çok az. Öyle ne arasan yok yani burada. Şurada karpuz, ananas var. <laughs> Selamun aleyküm abi. El sallıyor oradan. Hop abim. Oh, thank you. Muz. Muzun rengi farklı ya. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Çok fazla dilenci var abi burada. Abo, şuradaki pisliğe gelin abi. Çöplere gelin, çöplere. Pazar yerindeki herkes çöpünü buraya atmış. Abi bu nasıl ortam ya? Vallahi billahi bu nasıl bir ortam? Abimiz de burada helal olsun. Kasa kasa taşıyor hepsini kafasında. Dostlar şimdi de Bangladeş için çok önemli bir noktaya geldik. Burada gördüğünüz yerde bir nehir var. Sardargat isimli bir yerdeyiz. Burada bir nehir ve küçük kayıklardan var burada gördüğünüz gibi. Burada da <laughs> meraklı Bangladeşliler var. Merhaba. Selamun aleyküm. <laughs> Meraklı Bangladeşliler de burada. Böyle bir nehirdeyiz. Burada küçük kayıklar var. Buradan karşıya geçiliyor. Eşyaları taşıyorlar. Lojistiği var. Turistik gezisi var. Şu ileride gemiler var. Böyle bir nehirdeyiz. Burada da meraklılar beni izliyor. <laughs> Niye beni izliyorsunuz abi? Eyvallah. Eyvallah. <laughs> Burada ortam bu şekilde. Yalnız ben artık iyice fenalaştım abi. Böyle bir sıcak ve nem olamaz. Bayılacağım vallahi sıcaktan. Sürekli ter atıp duruyorum. Böyle bir sıcak ve nem olamaz. Cehennem gibi burası. Yani Hindistan'dan daha beter, sürekli ter siliyorum her yerimden. Herkes de beni izlemeye devam ediyor hala. <laughs> Selamun aleyküm. Ve burada böyle küçük kayıklar falan dostlar. Bakın bir tane kayık da yola çıktı şimdi, gidiyor şuradan. Burası da Bangladeş Dakka için önemli bir yer. Karşıda bakın bir sürü gemiler var. Şu ileride de gemiler var ve aynı zamanda Bangladeş'in denize de kıyısı var. <laughs> Selamun aleyküm. Eyvallah. <laughs> Bakın bir kayık daha geldi buraya. He, Tato. Aha. What? Aha, yes. With machine, yes. Dövmelerimi falan soruyor galiba. Aman abla, düşürdün hepsini.
আইস না আনবি না?
Burada ortam böyle dostlar. Bakın şurada da bir kayık da çıktı. Ve dostlar, bugünkü gezimizi burada bitiriyorum artık. Çok sıcak, çok nemli, yoruldum artık vallahi. Şimdi artık dönüp dinlenelim. Sonrasında yarın Dakka'nın başka yerlerine, diğer günlerde de Bangladeş'in diğer şehirlerine devam edeceğiz dostlar. Ne düşünüyorsunuz Bangladeş başkenti hakkında? Yorumlarınızı, fikirlerinizi yorumlarda belirtin dostlar. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Diğer Bangladeş videolarında görüşmek üzere.